Kılavuz Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda ne yapacağız? Hemen söyleyeyim. Ee, gördüğünüz gibi iki tane zırhımız var. Biri geçen videoda olan zırhtı. Ee, birini de yeni aldım. Şimdi bu arkadaşa bir tane taşı var. Bunun da aynı şekilde şöyle dört tane taşımız var ama buna karşın... Nerede lan onlar? Bir dakika dur. Ha. Gittik. Üç tane taş sanatı aldık. Şimdi bu taş sanatlarını kullanacağız. Ve geçirmeye çalışacağız ama daha önce ben bunlara ikişer tane, bir, birer tane taş sanatı attım. Yine kırıldı gördüğünüz gibi. Şu üstümdekinin de hız taşı artı üç. Bu da can sıkıyor. Kısacası taşlamak çok masraflı bir şey. Yani arkadaşlar sakın denemeyin. Kesinlikle taşla alın. Bizim Karadeniz serverında itemler pahalı olduğu için böyle. Bir de bulunmadığı için. Mesela ben şunu on beşe mi aldım? Yani çok ucuzdu yani bir Lycan itemine göre, bir Lycan zırhına göre. O yüzden hemen şöyle taşlayarak, taşını silerek başlayalım. Bunu da taşını siliyoruz. Bunu da taşını siliyoruz. Şimdi bu arkadaşa bir korunma atacağız. Bunu geçmesini istiyorum. Şunu boş verin de. Hop, ne oldu? Geçmedi. Buna bir hız taşı atıyoruz. Lan bir dakika, ben şeyi mi kapatmışım? Neyi göstereceğiz burada? Sohbet satın ha. Tamam. Hız taşını attık mı babuş? Şunu da geçtik. Oo çok iyi, bu geçti. Tamam. Tamam tamam tamam. Bir tane de taş sanatımız var. Ee, onunla bunu atacağız korunma basmak için. Ama sanki onu bu çarla atmasam mı ya? Ne olur onu bu çarla atmasam? Aynen, onu bu çarla atmıyorum. Şimdi aklımda başka bir şey var. Şimdi ee, benim yani düşünceme göre bilmiyorum. Hani öyle bir şey yoktur tabi de. Ben ne zaman öyle yaptıysam oldu. Ee, aynı çarla e, üst üste taş geçirilmiyor. Yani bir çarla bir taş geçirdiğimde üstüne tekrar geçiremiyorum ben genellikle. İşte uzun zamandır açmadım. Bir iki haftadır açmadım. Uzun zamandır taş atmayı denemedim. Hesap açıyorum. Onunla geçiriyorum. Yani böyle bir totemim var. Her zaman işe yarıyor mu? Yaramıyor ama ben onun daha şey olduğuna inanıyorum. Hemen şu videoyu durdurayım. Başka bir çara geçeyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız e, videoda bahsetmiştim. Hani ilk oynamaya başladığım bir Baboli Kurt diye bir hesap vardı. Hatta yirmi beş level e, bedenselde bunun yan çarı zaten. Ona geçtim. Şimdi hemen diğer e, like'ımızdan verelim itemi. Bunu da taşlamaya çalışacağım. Buna uzun zamandır giriş yapmadık çünkü. E, Kalkodoko'da geçmedi. Neyse. Gidelim bakalım bir geçirebilecek mi? Geçiremezse fena sıkıntı olacak. Tamamdı. Şunu veriyorduk değil mi? De korunma. Hadi Baboli. Hadi gözün seveyim hadi. Şöyle bir üstümüze takalım.
Evet. Başka nasıl bir totem yapabilirim diye düşünüyorum. Acaba şununla buna vururken mi yapsam? Aynen dur. Buna düello atayım ben bir. Bundan da düelloyu kabul edeyim. O bayağı da vuruyor ha. Şak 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 şak. Şimdi bunu buraya atıyorum arkadaşlar. Buna basınca direkt geçecek değil mi? Şimdi şöyle. Çok saçma bir totem oldu ama belki işe yarar ya. Dur şunun canına bakıyorum bu arada. Tamam, ölüyor. Tam şu ölmeyi şey yaparken geçti vallahi. Vallahi geçti be. Saçma sapan totemler falan ama. <laughs> Of be, çok iyi oldu. Süper oldu var ya. Şu zırhın geçtiğinde çok sevindim. Efsane bir zırh çünkü. Buna beşinci efsun atmayacağım. Zaten düşük bir oran gelecek. Hiçbir değmez yani. Her şeyi tamam bu zırhın. Mükemmel bir kasılmalık zırh. Hemen şu ölüyü yerden kaldıralım. Ölümüze verelim itemi. Nerede o ölü? Güzel. Böylece ne oldu? üç tane zırhımız oldu. <clears throat> Buradan çıkayım ben. Buradan tekrar bizim elemana giriş yaparız. Evet. Şimdi üç tane zırhımız oldu. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, biraz ay ışığı açalım. Elimizdeki ay ışıklarından açalım. Ondan sonra ay ışıklarıyla da efsun atmaya çalışalım. <clears throat> beşinci efsun geçirmeye çalışalım. iki tane de zırhımıza. Sonra onlara yirmi levele çar kasıp değişme atacağız. Hemen ben giriş yapayım hesaplara, öyle ayarlayayım ay ışıklarını alıp. Evet arkadaşlar, geçtik C H bire. Hemen pazar çarından ay ışıklarını alalım. Kaç tane alayım? yüz elli tane alayım yanıma. Zaten kalmadı satasıkta. Şunları alayım. Ben bunları da buna vereyim hatta, değil mi? Şunlar belki orada satılır. Tamam. Şimdi köyün dışına gidiyoruz tabii. Köyün içinde ışığı açmıyoruz. Bunları arka sayfaya koyalım. Bunlar <clears throat> daha beşinci efsun atılacak. Tabii şu nerede o? Şu değişmeyecek. Şunlara beşinci efsun atılacak ki değiş, değişmek için. Şunların taşını çıkarmak istemiyorum artık. Bu böyle kalsın yani. Yapacak bir şey yok. Çok efsane bir şey gelirse belki değiştiririz. Her neyse geldik şimdi. Başlayalım ay ışıklarını açmaya. Bu arada nerede o pet? Şunu açayım. Şunu da açalım. Simyamızı da açalım. Haydi bismillah diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Ejderha kutsaması, Çunjo, Lisan, Yüzük. Bu arada şuraya şunu da açayım. Göremeyen arkadaşlar şuradan. Ya da takip edecek olanlar ne çıktı ne çıkmadı. Ee, delici çıktı. Güzel. Bu deliciler falan çok işimize yarayacak. Kutsama, kutsama, kritik. Kritik benim en çok istediğim. Lycan'da inanılmaz işe yarıyor. Yaşam. Güzel. Kutsama. Ejderha parşömeni. Lucy.
Delici, Büyülü Bakır, Chunjo, Jino, Bilge Kral'ın eldiveni, Lucy. Bak kutudan ne çıktı? <clears throat> Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Chunjo Lisan, Kaçan Pelerini, Büyülü Bakır, Kutsama, Delici, Kritik, Ejderha Yaşamı, Kritik. Oha lan hiç beşinci Efsun çıkmadı mı? Bana mı öyle geliyor? Bir tane çıktı. Yok, iki tane çıkmış pardon. Şunu da şuraya alalım. O arkadaşın itemi, onu ar- araya vermeyelim. Bu arada ne yapacağız? Kaçan pelerinleri dursun. Bir tek Jinno lisanları atıyoruz. Bunlar işimize yaramıyor çünkü. Başka nerede? Şu Jinno lisanı da atalım. Şimdi yer kalmayacak. Açmaya devam edelim. Güzel bir kutsama küresi daha. Çonk çıktı. Şunları keselim. Lan ölsene şerefsiz. Heh. Kaçan pelerine, ejderha madalyası, kutsama, kritik, büyülü bakır, kutsama küresi, Chunjo lisan, zen fasulyesi, Jinno lisan, kutsama, kuts, ejderha kutsaması. Tamam, şimdi kaç tane küremiz var? Bunları bir ilk baş atalım arkadaşlar. Eğer geçmezlerse tekrar açmaya devam edelim. Geçene kadar artık mecbur açacağız. Zaten bunu atmayacaktık. Şunu atıyoruz. Ya da şunu atalım ilk. Geçti. İlk de geçti. Güzel. Buna geçmedi. Buna da geçti. Ha, bir tane de elimizde fazladan kaldı. E, ne oldu? Zaten bu kadarlık şimdilik yeter. Şunlar bize kar kaldı. elli tane açtık. Ben elli taneyi yetmiş M'den satıyorum. Ee, yetmiş M dersek şimdi iki tane Efsun kaç tane? üç tane küre harcadık değil mi? dört tane küre çıktı. Normalde küreyi on beş M'den atıyorlar. altmış M zaten oradan kafadan kar. Kutsamalar. <clears throat> Ejderha parşömeni gelmiş. Güzel. Bir tane zırh var arkadaşlar. otuz M'e koymuş ama arkadaş cevap da vermiyor. P M atmıştım. Verse o Malayit'i de alacağım artı yedi. Ee, ama cevap vermiyor. Onun yerine başka bir artı yedi alıp artı sekize falan deneriz. Artı dokuza deneriz. O şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdilik kritikle şunlar çıktı. Bunları tabii başka çarlara aktaracağım. Büyülü bakırı falan. Bunları da pazar çarına vereyim. Üçüncü lisanları okuyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu kırmızı bayrak M bir ama üçüncü henüz bir. Zaten lisan yüzükleri de işimize yarar elli beş olduğumuz için. Şunlar çok gıcık ya. Çok iğrenç bir şey ya. Hiç sevmiyorum. Şunları da yirmi beş level çarımıza vereceğiz zalim olduğu için. Güzel güzel. Hepsi işimize yaradı ya. Kutsamalar falan da çıkmış. Sen çıkmış. İyi oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? yirmi levele çar kasacağız. Ama bunu nasıl kasacağız? yirmi levele. En sevmediğim şeylerden biri zindanda böyle çarları biriktirip biriktirip kasması. Şöyle düşünüyordum aslında, hem bir yandan yan çarları otuza kasmam lazım. Bunun için yan çarların hepsinde böyle birer level kılıç koyayım. İşte zırhlarını koyayım. Gibisinden şunu bir keselim arkadaşlar. Gel buraya gel. Rapunzel.
Ha, ne oldu lan? Tuşların yerini karıştırdık ha resmen. Oo, içimizden geçti. Helal olsun. Helal olsun diyecek bir şey bulamıyorum yani. Üstümde şu an ne var? kırk beş. Bu ne kullanıyor? Kılıç mı? Aynen kırk beş kılıç var üstümde. Yani dümdüz etti beni. Yine de bir daha tekrar deneyelim şansımızı. Belki keseriz. Ümidimizi kesmeyelim. Şöyle vurayım bir. Vuramıyorum ya. Baya demek ki şeyi var. Uf, ne vuruyorsun be bacım be. Oo, ne vurdu ne vurdu. on k on k vuruyor kafama var ya. Demek ki bunlara kılıç mılıç da etki etmez. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? Taş sanatı attık. İtemde taş ekledik. Ondan sonra e, elli adet ay ışığı açtık. Ay ışıklarından çıkan e, kutsama küreleri de iki zırhımızda beş efsun yaptık. Ha bak şunu unuttum bu arada. Dur dur bu videoyu şimdi bitirmeyelim. Bu videoyu bitirmeyelim. Biraz daha ay ışığı açalım. Çünkü e, hatırlıyorsanız yirmi beş levelde ben el ve zırh yapmıştım. <clears throat> Onları da beş efsun yapacağız. O zaman şöyle yapayım. E, bu ay ışıklarını aynen oraya vereyim ben. Orada açayım biraz da. Ondan sonra e, videoya orada devam edelim. Onunkileri de zırhlamış oluruz. O da ayrı bir video olsun. E, şimdilik izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kılavuz Oyun kanalından herkese iyi günler diliyorum.